Merhaba arkadaşlar. Survival haritamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. bir dokuzdayız bugün. Şöyle işte bir dokuza geçtik. Ben bir giriş yapayım dedim. Bu haritaya bir girdim. Creeper saldırısı falan oldu işte, bir şeyler oldu. Buranın böyle ortalığını aldım etti. Bak şuralar topraktı falan, hep oraları düzeltledim. Şu anda var gibi. Hop. Şu sesi hiç çekemem şu an. Ulan hayvan herif. Bu dalga özelliği gelmiş, hani bir vuruyorsun. Abi yine sıçacak bunlar benim ağzıma. Siktir. Oo, Creeper da geliyordur şimdi. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe, kaç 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 akşam. Hoppa. Ananı. İçine edecek bunlar buranın ya. Ya sen bir... Hayır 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 hayır. Ulan ölün lan artık. Ya suda patlıyor bunlar. Suda patlıyor bunlar, kaç. Gerçi kalmadı hiç. Experience'ları alalım. O buranın ağzını etmiş ne ya. Ulan depoya mı denk? Ulan Allah'tan eşyalar gitmemiş. Abi tam madenlerin üstünde patlamış yoksa bu. Yaratıkların üstünde patlamış. Namussuz yaratık. Ulan yine düşüyor F P S ya. Ne oluyor buna? altmış F P S'te bir şey olmaz. otuz F P S'te düşüp durur. Evet, devam ediyoruz. Sağdan soldan bir şey çıkmadan artık uyumak istiyorum. Yeter. Yeter. Şu çank yeter. Bu bölüm ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Evet. Sabah oldu. Ne yapsak acaba bu bölüm ya? Şunların da var ya şimdi. Bu bölüm etrafı düzenleyeceğim.
Ya bakın çok video çekiyorum. Hani bu survival'la ilgili de boyutu çok büyük oluyor ya. Şimdi mesela ben dördüncü bölümü çektim. Benim dördüncü bölümüm hazır. Ama bir sorun bakayım kaç gigabyte'tı? on yedi gigabyte. Biraz Fraps'a çektiğim için on yedi. on yedi gigabyte. Nasıl atayım kardeşim ben bunu? Hadi render yaptık. Şu an yedi yüz megabaytta. Render yaparken canım çıktı. Makinenin anası ağladı anası. Ah yapacağız artık ona bir şey ya. O zaten onu düşünemezsem bunu atarım. Şimdi aslında benim evi de yenilesim var biliyor musun? Şu ip var mı hiç? Hop bir dakika. yirmi dokuz tane ip var. Bir şey yapacağım şu an. Nerede bizim crafting? Gerçi böyle miydi bu? Yok, bir tane daha çok gerekiyor. Gerçi bir dokuzda değişmediyse yapımı. Olta yapacağım da. Aynı, o aynıymış. Şöyle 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 miydi bu ya? Nasıldı lan bu? Bence böyleydi var ya. Şu üç tane şurada olması gerekiyor. Değil mi? Şu büyü olayını da yaptım, onun videosunu çekemedim. Burası uçmuş ya. Burası uç. Ulan iki, ikili uçmuş orada. Yani F P S var ya. Yine gidişlerde. Ulan ne iş ya, düşüp. Neyse biz devam edelim. Kitap lazım ya bana. Kitap, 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 kitap. Ya köyde bulmam gerekiyor. Hayvan gibi de havuç yapmışım. Şirketleri yiyeyim bari. Creeper olursa kıyı pıy. Kıyı pıy daha söyleyemem. Ben balık tutacağım ya böyle. Sadece balık tutacağım. Oğlum şu kapının açılış sesi de falan çok değişmiş.
Balık geliyor mu? Hadi abi. Aha geliyor. Ulan bu mu geldi gele gele? Hadi bu bölüm on tane balık tutayım bırakacağım. Kaç geçe başladım videoya? on yedi geçe başladım. Optifine kurmam gerekiyor benim, onu oraya görebilmem için. Bu ne ya, kırmızı balık? Çiğ somon balığı. Hadi. Evet geliyor geliyor geliyor. Ulan be. Çok erken bastım. Bir uzun zaman maden yapmam herhalde. Çünkü deli gibi maden var. Ulan maden şeyi de o videonun içinde kaldı ya. Neyse ben kısa bir şey gösteririm bir ara. Gerçi onda da ses yok. Hatta blok kırma sesi bile gelmemiş. Neden gelmediyse. Ah. Adam akıllı bir balık çıktı sonunda. üç daha yedi tane. Oha daha çok var lan. Evi değiştireceğim ya. Vallahi. Çünkü gerçi depo var. Sandık mandık koymuyoruz. Hadi bir sonraki videoda şey yapacağım. Gezi. Gezi çıkacağım. Gezelim biraz etrafı ya. Ne var ne yok. Hiç gezmedik çünkü gelişeceğiz diye. bir dokuz da güzel oldu ya. Hop. Yine bir somon. Hadi abi. Seni mi bekleyeceğiz? Şunu bire koy, ikiye koy, üçe koy. Kürekler falan şurada kalsın. Dur şöyle.
Şu kalsın. Kalsın şurada. Aslında T N T yapabilirim ya. Bir tane zümrüt almış lan. Ha, aynen o zümrüt o gezi videosunda kaldı. Bir yere T P, T P olmuştum rastgele. Extreme Hills'e gitmiştim. Aa. Aa, orada nasıl patlıyor bu ya? Ulan yine o bizim buraya denk geldi anasını satayım. Ama çok zorlu yapmışlar ya. Hiç geçmese miydik, ne yapsaydık? Lan bu ne? Ananı ya, şu yirmi dokuzdan beklentim neydi biliyor musun? Creeper'ların güneşte zombiler yanıyor ya. Direkt şurada yanıyor bir tanesi. Creeper'ların yanmasını istiyorum. Oha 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 oha. Lan lan lan. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.